İspanya'nın tozlu kasabalarından birinde orta yaşlarını geçmiş, yalnız yaşayan bir adam vardır. Asıl adı Alonso Quijano'dur. Hayatı sessiz, sıradan ve tekdüzedir. Günlerini eski şövalye romanlarını okuyarak geçirir. Okudukça hayal ile gerçek arasındaki sınırlar silinmeye başlar. Cesur şövalyeler, adalet için savaşan kahramanlar ve uğruna her şeyin feda edildiği onurlu aşklar onun zihninde canlı birer gerçeğe dönüşür. Bir noktadan sonra Alonso Quijano artık kendisini bu hikayelerin dışında düşünemez. Dünya ona göre yozlaşmış, adaletsiz ve kötülükle doludur. Bu kötülükle savaşacak bir şövalyeye ihtiyaç vardır. O şövalyenin kendisi olduğuna karar verir. Adını Don Kişot olarak değiştirir, paslanmış bir zırh kuşanır, yaşlı bir ata biner ve hayalindeki soylu kadına Dulcinea adını vererek onu aşkının simgesi yapar. Don Kişot artık bir gezgin şövalyedir. Ancak dünya onun hayal ettiği gibi değildir. Hanları şato, fırıncıları asil lord, koyun sürülerini düşman orduları sanır. En meşhur sahnede yel değirmenlerini dev zanneder ve onlarla savaşır. Bu sahne onun deliliğinin değil, inancının göstergesidir. Çünkü Don Kişot için önemli olan gerçeğin ne olduğu değil, neye inanıldığıdır. Bu yolculukta ona eşlik eden biri vardır. Sancho Panza. Kısa boylu, saf ama zeki bir köylüdür. Don Kişot un vaat ettiği adayı ve zenginliği umut ederek onun peşine düşer. Sancho, Don Kişot'un hayalleriyle gerçekler arasında sıkışmış dünyasında denge unsurudur. Bir yandan efendisinin sözlerine inanmak ister. Bir yandan gördüğü dünyanın bambaşka olduğunu bilir. Don Kişot gittiği her yerde adalet dağıttığını düşünürken aslında daha çok karmaşa yaratır. Dövülür, alaya alınır, küçümsenir. İnsanlar onu bir eğlence aracı olarak görür. Fakat Don Kişot tüm bu aşağılanmalara rağmen inancını kaybetmez. Çünkü onun gözünde bir şövalyenin görevi kazanmak değil, doğru olanı savunmaktır. Roman ilerledikçe Don Kişot'un deliliği komik olmaktan çıkar, hüzünlü bir hal alır. O, dünyanın acımasız gerçekliğine karşı hayallerini siper etmiş bir adamdır. İnsanlar çıkar peşindeyken o onurdan bahseder. Güçlüyü değil, ezileni savunur. Bu yüzden çoğu zaman kaybeder ama iç dünyasında yenilmez. Sancho Panza ise yolculuk boyunca değişir. Başta yalnızca maddi kazanç peşindeyken zamanla Don Kişot'un hayallerinden etkilenir. Onun ideallerini anlamaya başlar.
Gerçekçi bakışıyla Don Kişot'un hayallerini yumuşatır, Don Kişot'un hayalleri de Sancho'nun dünyasını büyütür. İkisi birlikte insanın aklı ile kalbi arasındaki çatışmayı temsil eder. Bir noktada Don Kişot eve döndürülür. Çevresindekiler onun iyiliği için hayallerinden vazgeçmesi gerektiğini düşünür. Don Kişot yatağa düştüğünde zihni berraklaşır. Kendini yeniden Alonso Quijano olarak tanımlar. Şövalyelik hayallerini reddeder. Bu an romanın en dokunaklı anıdır. Çünkü Don Kişot'un iyileşmesi aslında hayallerinin ölmesi anlamına gelir. Alonso Quijano kısa süre sonra hayata veda eder. Onunla birlikte Don Kişot da ölür. Sancho Panza ise efendisinin ardından derin bir boşluk hisseder. Çünkü Don Kişot'un deliliği dünyayı daha yaşanır kılan bir şeydi. Onun hayalleri gerçeğin sertliğini yumuşatıyordu. Don Kişot yalnızca komik bir macera romanı değildir. İnsanların hayallerini kaybettiklerinde neye dönüştüklerini sorgular. Gerçekçilik ile idealizm arasındaki çizgiyi gösterir. Cervantes bu romanla bize şunu söyler. Dünya çoğu zaman acımasızdır ama hayal kuran insanlar sayesinde katlanılır olur. Don Kişot, kaybetmeye mahkum ama vazgeçmemeyi seçenlerin hikayesidir. Ve belki de bu yüzden yüzyıllar sonra bile hala bizimle konuşur.